Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Dust 2 map'inde atılabilecek en güzel flash, smoke ve molly taktiklerini göstereceğim. Ayrıyetten birkaç tane daha kendime kattığım taktiklerden bahsedeceğim. Bu sayede kendinize emin olun ki birazcık game sense katacaksınız. Arkadaşlarınızla kontak kurup daha güzel bir oyun sergileyeceksiniz. Bu şekilde de daha güzel ranklara çıkacaksınız dostlar. Gelin birlikte öncelikle map'imize geçelim. Map'i açmak için öncelikle map Dust 2 yazıyoruz ve giriş sağlıyoruz. Evet, map'e girdikten sonra aşağıda da vereceğim CFG'den exec antrenman yazdıktan sonra antrenman moduna giriş sağlıyoruz dostlar. Bu CFG sayesinde bir saatlik map'i açıyoruz. Ondan sonra sınırsız smoke ve attığımız flashların, utility'lerin nereye gittiğini görebildiğimiz bir çalışma ekranı gibi düşünebilirsiniz. Map'e giriş sağlıyoruz. Tek başımıza çalışabileceğimiz güzel bir map sağlamış oluyoruz kendimize. Öncelikle T-spawn'dan başlayarak tüm smoke'ları ve flash'ları göstermeye başlıyorum dostlar. Öncelikle spawn olduğumuz noktadan bu köşeye kendimizi alıyoruz ve gördüğünüz yere cross'umuzu koyuyoruz. Cross'umuzu koyduktan sonra jump throw'a basıyoruz. Bu gördüğümüz smoke mid'deki Xbox'ı kapatmamıza yarayacak. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde mid'e göstermeden rahatlıkla short oyunu kurabileceğiz. Geçelim ikinci taktiğimize. İkinci smoke taktiğimiz ise long'tan AWP'nin cross koyduğu noktayı kapatmak olacak. Şu gördüğümüz yere kendimizi yaslıyoruz. Kırmızı çizginin soluna doğru cross'umuzu koyup jump throw'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi AWP buradan rahatlıkla sizi kesemeyecek. Attığınız flashlarla rahatlıkla long'un kontrolünü alabileceksiniz. Smoke'ları attıktan sonra dostlar 1.49 flash'ımız var. Yukarıdaki zaman sayıcının 1.49'u gösterdiği zaman patlaması gereken bir flash bu. 1.49'a ayarlamak için 1.50'de falan atmanız gerekiyor. 1.50'de şu şekilde atacağınız flash long'tan kontrol almaya gelen düşmanları tamamen kör edecektir. Güzel bir timing olacaktır. Diğer flash taktiğimiz, kendimizi oynarken eğer size buradan takım arkadaşınızın flash desteği yoksa kendiniz için bir pop flash'ımız var. Gördüğünüz gibi siyah noktadan sola çekiyorsunuz mouse'u, atıyorsunuz dostlar. Patladığı gibi buradan peek alacaksınız. Gördüğünüz gibi tam burada patlıyor ve pop flash buna reaksiyon göstermek birazcık zor olacak. Attığınız smoke'lar ve flash'lar sonrasında long'un bu kısmının kontrolünü aldıktan sonra dostlar takım arkadaşınıza yukarıdan bir flash desteği yapmanız gerekecek. Lakin bu flash desteğinden peeklemeden önce atmanız gereken iki tane utility olacak. İlk utility'miz smoke olacak dostlar. Öncelikle gördüğünüz gibi bu beyaz yerin ortasına kendimizi hizalıyoruz. Cross'umuzu şu gördüğünüz çıkıntının üzerine doğru götürüyoruz. Öncelikle smoke'umuzu atıyoruz. Bu smoke düşerken dilerseniz siz, dilerseniz takım arkadaşınız bu noktaya gelip kendini duvara yaslıyor. Kapının koluna cross koyup jump throw atıyor. Bu şekilde göstermeden karı yakmış oluyorsunuz ve smoke'la da Deep City'yi smokelamış oluyorsunuz dostlar. Bu utility'leri kullandıktan sonra ise yavaşça almaya başlıyorsunuz. Öncelikle yukarıdan bir flash atıyorsunuz. Dilerseniz yakına smoke atıp bir tane AWP oyuncunuzu pite atlattırıyorsunuz. Bu şekilde flash desteklerinizle rampa üstüne bir flash atıyorsunuz ve oynamaya başlıyorsunuz. Eğer ki buradaki smoke'a güvenmiyorsanız takım arkadaşlarınızla buranın kontrolünü aldıktan sonra biriniz bu şekilde yakın smoke atıyor, biriniz de duvara çarptırmadan uzak smoke'unu atıyor.
Gördüğünüz gibi sıfır gap oluyor. Ve sağ üstte atacağınız flashlarla side'ın kontrolünü almaya devam ediyorsunuz. A side'ı aldıktan sonra dostlar, atacağınız bir tane daha smoke'unuz varsa eğer kendinizi buraya koyup tam bu hizaya attığınız smoke short'u gapsiz bir şekilde kapatacaktır. Gördüğünüz gibi. Buradan da peek almak çok zor bir hale alacak. Öncelikle zaten peek alan adamın kolunu göreceksiniz. Öncelikle T-spawnken atılan smoke'ları ve flash'ları göstereceğim. Ondan sonra CT'ken kullanabileceğimiz smoke'lara ve flash'lara geçeceğim dostlar. Öncelikle top mid'e geçelim. Xbox smoke'unuz olacak. Mid'e almak isteyen bir arkadaşınız varsa buradan eğilerek şu şekilde yavaşça yürüyerek atacağınız bir flash mid'e pop flash olacaktır. Buradaki adam veya buralarda oynayan adam buna reaksiyon gösteremeyecek ve kör olacaktır yüksek ihtimalle. Eğer pozisyonunuz lower'daysa ve takım arkadaşınız short'a flash istediyse eğildikten sonra yukarıya dikeceğiniz bir flash bu şekilde. Tam çatının üstünde patlayacak ve gördüğünüz üzere bu noktayı kör edecektir. Geçelim short smoke ve flash taktiklerine dostlar. Öncelikle kendinizi buraya alacaksınız. Buraya aldıktan sonra pencerenin üstündeki siyah noktaya bir smoke atacaksınız. Bu düşerken arkadaşınızdan smoke isteyebilirsiniz veya kendi arkadaşınıza bu smoke atmasını isteyebilirsiniz. Bir tane de buraya atacağınız bir smoke ve yukarı atacağınız bir flash sayesinde bu şekilde gördüğünüz gibi eğilerek güzellikle longa kendinizi göstermeden kontrolü alabileceksiniz dostlar. Tabi bu smoke'ları attıktan sonra sol üstünüze sizin flash atmanızı öneririm. Gördüğünüz gibi yukarı atacağınız flash side'ı kör eder ve daha rahatlıkla side'ı almanıza yardımcı olur dostlar. Geçelim mid to B smoke taktiklerine. Öncelikle kendinizi buraya alıp şuraya atacağınız bir smoke mid'i kapatmanıza yarayacak. Ayrıyetten buradayken 1, 2, 3, 4, 5. şeyin kalasın burasına koyacağınız cross ve jump throw eğilerek smoke'un gördüğünüz gibi yukarıda patlamasını sağlayacak. Gördüğünüz gibi dostlar, sıfır gap bir smoke olmuş olacak. Geçelim tünel smoke taktiklerine dostlar. Tünelde kendinizi bu duvarın burasına yasladıktan sonra cross'unuzu buraya koyup normal bir smoke atacaksınız. Dilerseniz bunu atan arkadaşınız varsa şu hizadan şu siyah noktanın hizasına çekeceksiniz. Buradan atacağınız bir jump throw window'u kapatmanıza yarayacak. Gördüğünüz gibi harika bir kapı smoke ve window smoke'unuz olmuş olacak dostlar. Smoke'ları attıktan sonra yukarıdan dilerseniz yukarıdan flash dikebilirsiniz. Dilerseniz de tel flash'ı dediğimiz flashlarla arkadaşınızı solunuza doğru attığınız için arkadaşınız kör olmadan gördüğünüz gibi güzellikle side'ı alabilirsiniz. Bu flashlar ve smoke'lar sayesinde zaten bunları denedikçe, maç içinde de denedikçe daha rahatlıkla side'a ulaşabildiğinizi göreceksiniz ve rank atlamaya devam edeceksiniz dostlar. Bildiğiniz üzere çünkü csgo aim üzerine bir oyun olsa da smoke ve flashları çok önemli olan bir oyun. Yani bir smoke'la bir molly ile bile round kazanabilirsiniz. Evet, geçelim CT smoke, molly ve flash taktiklerine dostlar.
Öncelikle yakın spawn olan, longa yakın spawn olan arkadaşınız kesinlikle bir tane molly alıyor ve koşmaya başlıyor. Koşmaya başladıktan sonra dilerseniz bu şekilde yakıp flash bekleyebilirsiniz. Dilerseniz tam flash esnasında şu şekilde yürürken kendinizle şu şekilde molly atabilirsiniz dostlar. Hiç hızınızı kesmeden ve sizi pite geçirmeyi sağlar bu molly. Molly'yi attığınız esnada dostlar, diyelim böyle molly atıyorsunuz. Bir tane takım arkadaşınız ya da siz buraya gelip şu şekilde bu flash'ı atıyor. Bu flash long'dan çıkan arkadaş rakip düşmanları kör edecektir. Lakin buradan molly atan arkadaşını asla kör etmeyecektir yukarıda patladığından dolayı. Bu şekilde avantajlı bir durum elde etmiş olacaksınız. Uzaktan long'u kapatmak istiyorsanız tekerleğe geliyorsunuz. Tekerlekten evin şeyinden çatısından sola alıp gördüğünüz panelin üstüne şu şekilde düz bir tane smoke atıyorsunuz dostlar. Bu gördüğünüz gibi long'u smokelayacaktır. Dilerseniz flashları bu şekilde arkaya da atabilirsiniz. Ama kesinlikle dostlar bu şekilde bir flash yok. Böyle bir flash atmayın. Bu flashlar berbat flashlar. Takım arkadaşınız buradayken sadece takım arkadaşınızı kör eder ve yüksek ihtimalle aranızda bir tartışma çıkabilir. CT'de savunurken genelde böyle bir flash falan atılıyor. Bu flash'ı ben size önermiyorum. Artık yani molası geçmiş bir flash. Artık kontak bir oyun sergilemeniz lazım. Takım arkadaşınız buradayken ya da takım arkadaşınız daha deminki yerdeyse bu atacağınız flashlar pop bir şekilde patlayacak. Rakip düşmanı çok güzel bir şekilde kör edecek dostlar. Eğer ki kendiniz burada elevator'da sıkıştıysanız ve rakip düşmanlarının geldiğini düşünüyorsanız, duyduysanız cross'unuzu buraya koyup şu şekilde indireceğiniz bir flash sayesinde flash peek atabileceksiniz. Flash taktiklerinin yanı sıra dostlar, bir arkadaşınız short'a boost istediyse kesinlikle buraya oturup bir boost yapmayın. Zaman kaybı. Kendinizi buraya alıp yere bakarak ayakta durun. Takım arkadaşınız da direkt buradan buraya çıktıktan sonra üstünüze jumplayıp yukarı çıkabilsin. Bunun videosunu da yukarı açıklama kısmına koyarım zaten. Onu da izleyip kendinize harika şeyler katabilirsiniz. Ve önemli olan bir nokta, longa bir tane adamınızı bıraktıktan sonra 3 kişi gidiyorsanız longa biri mid'e iniyor, size de short kalıyor zaten. Short'a da daha demin gösterdiğim smoke atabilirsiniz bu şekilde. Burada arkadaşlar long'taki arkadaşınız da olsun kulağınız. Hani B'dekinde değil de long'takinde olsun. Eğer sizden bir flash istiyorsa bu şekilde flash desteği çıkın. Ya da adamlar buradan geliyorsa siz bir flash desteği isteyin ki rakip düşmanları çok rahatlıkla kör edin. Bununla ilgili bir tane de klip zaten koyarım birazdan videoya, izlersiniz.
Yanıcınız var, smoke flash'ınız var. Birbirinizin arkasına.
Short short. Arkana flash'ım var, arkana flash'ım var. Atsana bir tane. At geldi.
Bir tane var.
Çok iyi, at onu.
Sağına soluna bak, dikkatli ol.
Ha, helal oğlum. Bir tane daha.
Sevdiğin ne varsa dikenli yol.
Long long.
İki tane B oynadıktan sonra dostlar zaten 3A'dan bir tanesi buraya size backup'a gelecek. Burada siz de Eğer mid oynuyorsanız buradaki arkadaşınızla full contact halinde olacaksınız. Bir kulağınızda B'deki arkadaşınız da olacak. Mid pushlayacaklarını düşünüyorsanız bu şekilde bir molly ile yavaşlatabilirsiniz. Veyahut bu şekilde bir tane smoke atarsanız direkt mid'i kapatabilirsiniz dostlar. Bu şekilde mid kontrolünü almış olacaksınız. Burada oynamanızın nedeni ise B'de bir arkadaşınız atıyorum burada bir pozisyon aldıysa ya da bu şekilde burada oynuyorsa, hani adamlar B'ye giriyor dediği an sizin bu flash'ı atmanız lazım dostlar. Bu flash'ı attıktan sonra gördüğünüz gibi sağ yukarı atıyorum. Arkadaşınızın arkasında patlayacak ve rakip düşmanlar buradayken çok rahatlıkla kör olacak ve takım arkadaşınız düşmanları öldürmeye başaracaktır diye düşünüyorum. Eğer kapı smoke atıldıysa, hani buradan atamıyorsanız, atıyorum bu şekilde bilmiyorsanız ya da bu şekilde misliyorsanız dostlar, buraya gelin tekrardan gördüğünüz gibi şuraya cross'u koyarak tüneli smokelayabilirsiniz. Retake'de ise dostlar tekrardan flashlarınızı sağ üstte ve sol üstte atmak üzere iki tane flash'ı bu şekilde atıp takım arkadaşlarınıza girmeyi sağlayın. Sağ üst buradaki bütün düşmanları kör edecek. Sol üst ise burada oynayan düşmanları kör edecek. O yüzden sağ ve sola atmanız gerekiyor dostlar. Eğer B'yi tek oynuyorsanız dediğim gibi birkaç tane daha taktik göstereceğim burada. Gördüğünüz gibi eğer yakın oynuyorsanız, adamların tünelden çıkacağını düşünüyorsanız, eğer adamlar ekoysa hani bir overpeek atayım, bir ekstra deneyim derseniz kendiniz şu şekilde bir flash atacaksınız dostlar. Bu flash gördüğünüz gibi burada patlayacak. Pop bir şekilde patlayacak. Siz de tam bu flash giderken buradan çıkıp düşmanlarınızı kör edip vurabileceksiniz. Bununla da ilgili bir klip koyacağım.
Kaç kişi olduklarını söylemeniz lazım.
Ya da tek oynuyorsanız dostlar genellikle CSGO karakterleri sola doğru daha fazla, hani body'niz sola doğru daha fazla şey oluyor. Bu şekilde aldığınız bir pozisyon sizin body'nizi aslında buranın arkasında gösterecek. Siz düşmanları ne kadar rahat görseniz de düşmanlar sizin tam vücudunuzu göremeyecek bu pozisyondayken. Buradan oynayabilirsiniz. Cross'unuza çıkar. Veyahut burada bu şekilde alacağınız bir cross aynı şekilde yine body'nizin yarısı burada. Bu şekilde buradan oynayabilirsiniz dostlar. Eğer adamlar oynuyorsa kendiniz flash atmak istiyorsanız bu şekilde flashlarla uğraşmayın dostlar. Şuraya atacağınız bir flash bile sizi kör etmez adamları ama harika bir şekilde kör eder bu şekilde alacağınız bir pozisyonla. Bunları hep deneyebilirsiniz. Zaten deneyerek adamları vurmaya başaracaksınız diye tahmin ediyorum. Eğer burada oynuyorsanız da şuraya atacağınız bir flash gördüğünüz gibi direkt önlerinde patlayacak pop flash bir şekilde. Gördüğünüz gibi şu kadarını görüyor. Hani bu kadar hızlı şunu döndüğü an zaten helal olsun. Bir daha dönmesi lazım zaten siz buradan peekleyeceğiniz için rahatlıkla haklayabileceksiniz. Dostlar bu videoda yeterli bir şekilde smoke ve flash taktiklerini gösterdiğimi düşünüyorum. Bunları bütün takım arkadaşlarınızla izleyerek, çalışarak harika bir sonuçlar elde edebileceğinizi düşünüyorum. Ne kadar fazla contact oynarsanız o kadar fazla win alacaksınız. Hiçbir zaman maçtan düşmeyin. 10-0, hani 10-0 gerideyseniz bile bu CSGO Bir kullandığınız doğru smoke, bir kullandığınız doğru molotov ve flash size round'u aldıracaktır. Ve adamları yenmeye başaracaksınız dostlar. Kendinize her zaman güvenin. Hiçbir zaman maçtan düşmeyin ve rankınızı alın dostlar. Kendinize dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.